12 yaşında başladım golbole. Görme engelli okullarında zaten branş olarak golbol branşı gösteriliyor, öğretiliyor. Beden eğitimi öğretmenim Hüseyin Atmaca'nın sayesinde başladım. 12 yaşından beridir de ilgileniyorum golbolle. Ben golbole ilk başladığımda aslında Avrupa, Dünya, Olimpiyat aklımda yoktu. Antrenmanlar çok fazlaydı ve ben de sürekli gitmek istiyordum. Ama o zaman daha 12 yaşındayım, yani neyin ne olduğunun farkında bile değilim. Antrenman yapa yapa geliştiğimi gördüm. Antrenörüm de yetenekli olduğumu gördü. Türkiye şampiyonaları, okul arası müsabakalar, ligler derken kendimi milli takım kamplarında, milli takım turnuvalarında, uluslararası turnuvalarda buldum. Ben görme engelli olduğum için birçok zaman akran zorbalığına uğradım, özgüven eksikliği yaşadım. O yüzden normal insanlar gibi onların arasında olabilmek için daha fazla bir şeyleri hırs ediyorum, istiyorum. Bunun için çok çabalıyorum. Yani özgüvenimin olması gerektiğini düşünüyorum. Yani özgüvensizsek eğer bu özgüvensizlikten kurtulmanın çok zor olduğunu ben biliyorum. Bu yol zor biraz ama aşmak gerektiğini düşünüyorum. Asla pes etmedim. Onların da etmemesi gerektiğini düşünüyorum.
12 yaşında golbole başladım. 4 yıldır milli takımdayım. Her sporcunun başladığı gibi ben de Görme Engelliler Ortaokulu'nda golbol branşıyla tanıştım. İlk beden eğitimi dersimde bu branşı gördüm ve antrenörüm bu branşa, yani o zamanki beden eğitimi öğretmenim bu branşa çok yatkın olduğumu ve çok yetenekli olduğumu söyledi. Öylelikle başladım. Doğuştan görme engelliyim ben. Tabii ki de golbol hayatımdaki öncesi ve sonrası diyebilirim. Golbolden önceki hayatım ve golbolden sonraki hayatım diye aslında iki parçaya bölebilirim. Çok etken, yani çok büyük bir etken. Çünkü bir olimpiyat şampiyonu yaptı beni aslında.
Yani buradaki kazandığım özgüven bana çok büyük katkı sağladı. Çünkü küçükken akran zorbalığına çok uğrayan bir insanım ben ve şu anda getirdiği özgüvenle bunların hiçbirisini görmüyorum artık. Yani evet, dediğim gibi çok büyük bir özgüven kattı bana. Yani artık bizim için zirve çok yüksek. Çünkü Türkiye üçüncü kez altın madalya alıyor olimpiyatlarda. 3 üst üste, bir de 3 defa. Yani dördüncüsünü hedefliyoruz artık diyelim. Yani aslında biz onlar için çok büyük bir rol modeliz. Yani bizi izlediklerinde bile gerçekten hani biz de yapabiliriz diyebilmeleri gerekiyor ki bunun için aslında buradayız. Yani ben küçük yaşta başladım ve küçük yaşta olimpiyat şampiyonu oldum. Yani hani benim yaşımda ben başarabildiysem sizler benden daha iyisini yapabileceğinize çok net eminim.